Herkese merhaba. Bugün kolay transfer çalışacağım. Adı üzerinde çok kolay bir teknik. Bunun için daha önce 1-2 kat boyanıp da kullanılmamış bir tepsiyi kullanacağım. Farklı bir renge boyayacağım. Mimosa Rich Multisurface Mimosa rengine boyayacağım ve bunun için yumuşak uçlu bir fırça kullanıyorum. Öncelikle bir kat boyadım ve kapanmadı. İkinci katı da boyayacağım. Bu şekilde tepsi gibi düz zeminlerde boyama yaparken uzun uzun, bakın uzun uzun ve düz bir şekilde boyamamız gerekir. Yoğunluğu ortada bırakıp boya bitimlerini kenar kısımlara vermemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde gayet rahat, kolay bir şekilde boyamızı yaptık. Şimdi Art Deco'nun kolay transferini kullanacağım. Çok kolay bir teknik. Arkasında talimatları var zaten. Çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şeffaf bir poşetin içinde öncelikle kesiyorum. İçerisinden transferi çıkartıyorum. Bakın bu modeli kullanacağım. Küçük bir şekilde modeli de gösterir üzerinde. Üzerinde bir jelatin vardır. Narin bir şekilde jelatini çıkartıyoruz ve desen tarafı yüzeyimize gelecek şekilde önce güzelce yapıştırıyoruz. Elimizle ovalıyoruz, yapışmayan yer kalmayacak şekilde. Ve daha sonra bir bulaşık süngeri yardımıyla hafif hafif ıslatıyoruz. Henüz video çektiğim için biraz acele ettiğimden dolayı henüz zeminim tam anlamıyla kurumadı. Bu yüzden taşmasını istemiyorum suyun. Bu şekilde sponçlayarak, yani baskı uygulayarak hafif hafif bütün kağıdımın ıslanmasını sağlıyorum. Tamamen ıslandıktan sonra yavaş bir şekilde transfer kağıdımı kaldırıyorum. Bakın işte bu kadar kolay. Bir süre kurumasını beklemeliyiz. Şu anda gördüğümüz yüzey, bakın görünüyor zaten gayet net bir şekilde belli. Islak ve yapışkan bir yüzeyi var halen. Birazcık kurumasını beklemeliyiz. Bir süre dokunmamalıyız o kısma. Şimdi ben kenarlarına eskitmesini yapacağım. Bunun için uyumlu olacağını düşündüğüm Ege Mavi eskitme pudrası kullanacağım. Bunun için yine bir bulaşık süngerine ihtiyacım vardı. Fakat şu an imkanlarım biraz kısıtlı. Pompon sünger kullanıyorum. O da işimizi görür. Pompon süngerle Bakın tepsinin kenarlarını, sap kısımlarını Ege maviye boyuyoruz. Her zaman söylediğim gibi bir objeyi bütün halinde görmemiz gerekir. Bütünlememiz gerekir. Dış kısmına içerisindeki renklerden uygun olan Ege mavi rengini kullandım. Ve üzerine de gold rengi parmak yaldızı uyguluyorum şu anda. Gayet kolay. 5 dakika içerisinde neredeyse bir tepsi boyadık. Ve şimdi zannedersem köpüklü bir kahveyi hak ettik diye düşünüyorum. Hemen bir görsel alalım. Fotoğraflarımızı görelim. İşte tepsimizin son hali bu. Siz de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz bu uygulamayı. Kolay transfer adı üstünde gerçekten çok kolay ve çok keyifli bir uygulama. Bakın gül kurusu rengindeydi daha önce bu tepsi. Mimoza rengine dönüştürdük. Yeniden kullanıma hazır hale getirdik. İsraftan kaçınıyoruz, atmıyoruz, yeniliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Destek olmak amaçlı abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.